Bir önceki bölümde siyah tuşlara bir isim vermemiz gerektiğini fark etmiştik. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Karşınızda beş tane çizgiyi yine koydum. Do'dan Si'ye kadar heceleri yazdım. Bundan böyle bu beş çizgiye artık beş çizgi demeyeceğiz. Bunun bir müzik terimi var. Buna müzikte porte deniyor. Böyle yazalım. Porte. Bu beş çizgiye bundan böyle bu isimle, bu isimle sesleneceğiz. Peki. Porteyi tekrar hizalayayım o zaman. Güzel. Ee, bir eksiğimiz var. Sol anahtarı yok. Sol anahtarını yazmadığımız zaman notaların isimlerini bilmiyoruz. Eğer sol anahtarını yazmazsak eksik kalıyor portemiz. O zaman anahtarı yazalım. Şimdi hatta anahtarın belirlediği ilk notayı da yazayım. İkinci çizgiye sol diyorduk. Hatta sol elinizi masanın üstüne koyduğunuz zaman işaret parmağınızı mi, sol, si, re, fa, ikinci sırada sol var. Sol olması lazım. Peki solü yazdık. Solün bir altındaki beyaz tuşu da, solün bir altındaki beyaz tuşu da yazalım. Bu da boşluğa denk geliyor. Şimdi amacımız bu ikisinin arasında, bu ikisinin arasında ne olup bittiğini keşfetmek. Burayı keşfedeceğiz. Peki ikisinin arasında bir tane siyah tuş var. Önce bu tuşun yalnızca Türkçeyi kullanarak nerede olduğunu yazalım. Bu tuş nerede acaba? Fa'nın Fa'nın bir üstündeki üstündeki tuş. Fa'nın bir üstündeki tuş. Eskiden siyah tuşlar yokken, siyah tuşları daha gizlemişken, e, Fa'nın bir üstündeki tuş kendiliğinden sol oluyordu ama artık arada bir siyah tuş var. O yüzden Fa'nın bir üstündeki tuş yazdığımız zaman ve bunu ifade etmenin bir yolunu bulduğumuz zaman bu aradaki siyah tuşu da yazmış ve kullanmış olacağız. Bunu demenin yolu müzikte, bunu demenin yolu diyez. İki tane aşağı çizgi, iki tane yana çizgi. Bunu yazdığımız zaman Fa'nın bir üstündeki tuş demiş oluyoruz. Yani fa diyez. Yazmanın da yolu şu. Önce olduğu gibi fa'yı yazıyoruz. Hiçbir şey değiştirmeden bir fa notası yazıyoruz. Sonra da önüne bu sembolü çiziyoruz. Bu no sembolü olarak da bazen geçiyor ama iki aşağı çizgi, iki tane de hafifçe sola eğik yan çizgi olarak müzikte e, diyez olarak işaretliyoruz. Peki, güzel. Fa'nın bir üstündeki nota olarak gösterebiliriz bu tuşu. Peki tersten gidemez miyiz? Yani solün bir altındaki tuş diyemez miyiz? Aslında o da gayet mümkün. O zaman önce, o zaman yine az önce yaptığımız gibi onun Türkçesini yazalım. Solün, solün bir altındaki Altındaki tuş. Siyah tuşlar gizliyken bu kendiliğinden fa oluyordu. Çünkü arada bir siyah tuş yoktu ama şimdi ar- arada siyah tuşlar var. O yüzden solün bir altındaki tuş dediğimiz zaman solün bir altındaki tuş bize hemen bu aradaki siyah tuşu verecek. Bunu söylemenin yolu da müzikte. Bunu söylemenin yolu da şu sembol. Buna da buna da bemol diyoruz. Böyle bir aşağı ok, bir aşağı ok ve B harfinin karışımı gibi duruyor. Bir daha çizeyim. Ve bunu notanın önüne yazdığımız zaman, şimdi de bunu yazacağım. Bir sol çizelim önce. Sonra da bunun önüne bir bemol koyalım. Bir bemol yazalım. Bunu yazdığım zaman solün bir altındaki siyah tuşu göstermiş oluyorum. Böylece aynı tuşu göstermenin iki yolunu bulmuş olduk. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir çünkü aynı şeyden bahsediyoruz ama iki farklı sözcük kullanıyoruz. Bu aslında bir yol tarifini iki farklı şekilde anlatmak gibi. Şöyle porteyi az bir şey kenara alırsam, e, diyelim ki e, buradan buraya gitmeye çalışıyoruz. Şöyle yukarıdan da buraya düşebiliriz. Aşağıdan giderek de bu noktaya ulaşabiliriz. Diyez ve bemol kullanarak aynı tuşu gösterdiğimiz zaman da bu iki farklı yolu kullanarak aslında aynı sese ulaşmış oluyoruz. Peki niye birinden birini seçmemişiz de müzik tarihinde iki tane farklı ifadeye ihtiyaç duymuşuz? Bunu iki sekizliğin ikinci ve üçüncü sezonlarında daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. Ama şimdilik kafanızda şekillendirmek isterseniz çevresindeki diğer notalara göre neyi seçmemiz gerektiğine daha sonra karar vereceğimizi düşünebilirsiniz. Ama dediğim gibi ikinci ve üçüncü sezonda zaten ayrıntılarıyla bunu konuşacağız. O zaman şimdi yapmak istediğimiz örneğe dönelim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde şunu yazmaya çalışmıştık. Ve bunu çaldığımız zaman bir siyah tuşa gerek duymuştuk. Şöyle duyuluyordu. Gördüğünüz gibi mi olması gereken beyaz tuşun hemen altındaki siyah tuş yanıyor. O zaman boş bir porte açalım. Boş bir porte açalım. Piyanoyla da hizalayayım. Peki ne eksik? Önce anahtar eksik. Anahtarı çizelim. Şimdi yazmaya başlayabiliriz. Neyle başlıyordu? Bununla başlıyordu. Bu ikinci çizgiye geliyor. Bu e, sol notası. O zaman hemen yazarak başlayayım. Bundan kaç tane vardı? Bir dakika. Bundan üç tane duyuyorum ben. Arka arkaya hemen geliyorlar. Sonra da şuna ihtiyacımız vardı. Bunu yazıyoruz ama bunu yazdığımız zaman daha başka bir işaret koymadığımız için bize bir beyaz tuşu göstermiş oluyor. Yani şunu elde etmiş oluyoruz. Ama biz buraya gitmek istiyorduk. Bunu göstermenin yolu da, bunu göstermenin yolu da az bir şey yukarı çıkayım. Evet, bemol demiştik. B ve aşağı okun karışımı gibi gözüken bu sembolü kullanıyorduk. Bir aşağıdaki tuşu göstermek için.
O zaman önce notayı bemol yapacağımı kendime şöyle hatırlatayım. Sonra da başına bemol yazıyorum. Bunu yazdığım zaman, bunu yazdığım zaman üç tane sol, bir tane de mi bemol çalmam gerektiğini biliyorum. Güzel, böylece senfoninin başını yazmayı başardık. Yine de eksik olan bir ayrıntı var. O da şu. Bu notaların kısa, bunun uzun olduğunu göstermenin bir yolunu bilmiyoruz. Bunu da bu notaları bir ölçünün içine oturtmadan yapamayız. Sonuçta bu notaların zamanını da ölçmemiz lazım. Bunu müzikteki ölçüleri kullanarak yapacağız. Bir sonraki bölüme geçmeden önce buraya kadar öğrendiklerimizi tekrar etmenizi sağlayacak bir alıştırma yaptım. Bu alıştırma P D F olarak bu videonun açıklamalarında, e, indirmeniz için sizi bekliyor. İndirip çözebilirsiniz. İndirmek istemiyorsanız bir sonraki bölümde konuyu anlatmaya devam etmeden önce buraya kadar olan öğrendiğimiz bütün konuları bu tekrarlayan alıştırmayı birlikte çözeceğiz. Ve ondan sonra, ondan sonraki bölümde hangi notanın uzun hangisinin kısa olduğunu söylememize yarayacak bir yöntem keşfedeceğiz. Bu notaları ölçünün içine yerleştirerek yapacağız. O zaman bir sonraki bölümde çözümlerle, ondan sonraki bölümde de ölçülerle karşınızda olacağım.